Merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Musab Şal. Bugün arkadaşlar videomda görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars oynuyorum. Mortis savaş topu. Hızlıca bir başlayalım. Şu kenardan gireceğim. Büyük ihtimal Shelly ölecek. Şuradan alabilir miyim? Aldım. Evet, golümüzü attık. Çok güzel bir gol attık. Devam edelim şuradan. Oo, bizimkiler helal. Hayır. Yanlış hareket yaptım orada, neyse. Yapacak bir şey yok. Diğer pozisyonda atabiliriz. Baz. Ölme ölme ölme. Şuraya gidelim. Öldüm. Çok şeyleri var. Ultileri çok güçlü. Mesela Shelly ve Penny ultilerini kullanıyorlar şu an resmen. Adamlar ultileriyle bizi yenecekler. Çok büyük ihtimal kaybedebiliriz. Şuraya gir. Hop hop hop. Öldüm. Çok saçma oynadım ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, eğer arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız maçtan sonra ID'mi vereceğim. Oradan atabilirsiniz arkadaşlık isteği. Hızlıca devam edelim. Eğer bu seri beğenilirse arkadaşlar devamı gelecek. Çok fazlalar. Aynı anda duruyorlar falan. Şunu bir alsam. Çok iyi. Şuradan. Oh. Çok kötü. Hayır ya. Neyse arkadaşlar, son 15 saniye kaldı. 15 saniye dayanırsak maçı kazanacağız. Oo, çok kötü. Çok kötü. Bu çok kötü oldu. Evet. Şimdi asıl şimdi başlıyoruz. Oh, çok iyi aldım onu. Oyna oyna oyna. Ya ikisi de ultisini kullandı. Neyse, aldık. Oh, tamam. Çok iyi. Zor da olsa kazandık arkadaşlar. Hızlıca şuradan açalım. Şu neydi bunların adını unutuyorum hep. Süper bir şey hediyeler miydi, bir şeydi.
Arkadaşlar sadece bende mi oluyor böyle? Çok bekletiyor. Şimdi aynı karakter mi devam etsem? Bir aynı karakterle daha oynayacağım arkadaşlar. Sonrasında Dynamike falan oynayabilirim. Dynamike'ı 25 rütbeye kasabilir miyim bilmiyorum. 23 rütbe. Çok zor kasıyorum. Bir yandan dersler olduğu için. Şuradan. O çok şuradan. Hayır hayır hayır. Şu Rico'yu alabilirim bak. Sakince. Bir dakika. Hayır hayır, ölme ölme. Ölme. Ölme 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 ya. Rakip çok güzel oynuyor. Opponent. Aldım da orada Edgar var ya. Adamların şeyi çok iyi, taktikleri. Oh, çok iyisin lan. Kokusu mıymış neymiş adı. Helal sana. Oo, öldüm. Bir gol daha atarlar mı? Of. Rakip bot olsa büyük ihtimal o golü yemişlerdi. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olun ve like atın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Ne oldu bana ya? Bir anda oynamamaya başladım. Şuradan adam geliyor. Hop. Ölme ölme. Sakin. Ya ultim boşa gitti ya. Oyna hızlı. Hızlı ileri oyna. Oyna. Hop. Of, öldüm öldüm. Çok güçler. Onu orada alabilirse atar da. Helal. Ha, gol gelebilir. Hadi. Ya rakip tuttu. Alabilirim onu. Alabilirim. Ama kalkan açtı. Şu an çok kötü oynuyorum gerçekten. İlk el çok güzel oynadım. Evet, 1-1. Olmuyor ya. İkinci ilk oynadığım elde de böyle olmuştu. Oyna oyna oyna. Oyna hop. Hayır. Uf. Sinirim bozuluyor ya. Nasıl? Bomboş pozisyon atamadım.
Büyük ihtimal arkadaşlar berabere kalacağız. Hayır, hayır. Gol oldu sandım. Hop. Ya. Şu an gerçekten inanılmaz kötü oynuyorum ve gol yedik herhalde. Gerçekten çok kötü oynadım arkadaşlar. Neyse, düşük kupaymışım zaten onlardan. Eksiye girmedik. Bir de Dynamike oynayalım. Bunu da savaş topunda devam edelim. Bu elden sonra çıkacağım arkadaşlar. Aa, şeyi unuttum. Size ID'mi gösterecektim. Neyse, bu elden sonra göstereyim arkadaşlar hemen. Rakip çok da zor değil gibi. Ya adam var sandım orada. Şu an resmen boş boşuna şey yapıyorum. Hop. Zor oldu Mortis. Aha. Şuraya oynadım. Hop. Şu da şöyle gitti mi? Gitmedi. Öldük la. Hayır. Mr. Ebu Bekir ya. Mr. Bean. Bu arada harika oynadı az önce Mortis. Of, Mortis hepimizi aldı dayı ya. Helalsin Colt. Evet, gol yedik. Takım da o kadar güçsüz değilmiş. Onu anladım. Yemeyelim. Lütfen. Oh, çok iyi. Ya oh, ödüm patladı. Ödüm. Hayır. Hayır, benim hatam. Benim hatam. Hayır. Neyse arkadaşlar, ID'mi göstereyim. Gördüğünüz gibi 9CYP00 VLK birisi istek attı. Kabul edecektim. Neyse. Pro Banana kim? 16.000 kupa. Kulüp.
Neyse arkadaşlar. Bugün videonun sonuna geldim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.